Dönelim. Son birkaç yıldır Z kuşağı benim bu 1985 model besteme sardı. 1985 yılında çıkarmıştım ben. Ona feci sardı. Ama şarkı tabii biraz DNA'sı kuvvetli olunca, sanat değeri de taşıyınca yıllar ona vız geliyor. Yıllar geçse de hiçbir şey fark etmiyor. Hatıram olsun. Evet, hatıram olsun. Gençler onu 3-5 senelik yeni şarkı olarak algılıyor. Çünkü zaman içerisinde hep okuyoruz televizyonlardan. Yani çıkış yılı, ilk albümleşmiş yılı 1985 ama biz bunu 92 yılında okuduk televizyonlar, Star TV'dir, Show TV'dir falan falan da. 95'te okuduk, 98'de okuduk, 99'da, 2002'de okuduk deyince gençler de tanışıyorlar. Hep okuduk, hep okuduk. Onun için şarkılar yaşıyor. Ama benim için bu şarkıların ilk orijinal yılları önemlidir. Benim bildiğim şu ki 1985 model bir şarkı 2022 yılında da hala favori ise biraz düşünmek lazım. Değil mi efendim? Biz biliyorsunuz 70'li yıllarda kocaman madalyon takardık. Bol paçalar, şu kadar parçalar böyle böyle sallanırdı. Gayet bize normal gelirdi. Şimdi izliyoruz filmlerde kahır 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 gülüyoruz. O zaman normaldi. Çünkü her devrin bir modası olduğu gibi her devrin de bir müzik akımı var. Bir melodilerin de bir modası var. Ama bu şarkılar modasız, moda moda tanımıyor. Her devire ayak uyduruyor. Bu kalemun gibi bir şey bunlar. Tabii bir benim şarkılarımdan bahsediyorum. Bir de Selami Şahin şarkılarından bahsediyorum. Bir de Sezen Aksu şarkılarından bahsediyorum. Bunlar her devirde her zaman şarkıdır bunlar. Hiç düşmez. İşte hatıram olsun da bunlardan biri. Örneğin şimdi hemen nakaratından başlayacağım. Bütün bu Mahmutköy şarkıya iştirak edecek. Eminim bundan. Hazırsak eğer. Ben sende yaşadım bir aşkı. Ah, armağan olsun sana bu şarkı. Çal, benim için çal, bu aşk için çal, bizim bu şarkı. Bir daha ben seninle tattım.
Armağan olsun sana bu şarkı. Çal, benim için çal, bu aşk için çal bizim bu şarkı. Harika, sağ olun. İnan şiir gözlü, inan gönül sözlü, sensiz bir dünyayı yaşamam, yaşamam, yaşayamam. Elin ellerimde, gözün gözlerimde, bil ki yüreğimde sıcacık sıcacık bir sevgin var. Sende hatıralar var, sende mutluluklar var. Sana sitem ettiysem, sitem sevgiden doğar. Şimdi ben böyle bir aşk, süper. Armağan olsun sana bu şarkı. Çal, benim için çal, bu aşk için çal bizim bu şarkı. Bir daha ben böyle bir aşk, hatıram olsun, armağan olsun sana bu şarkı. Çal, benim için çal, bu aşk için çal bizim bu şarkı. Bizim bu şarkı, bizim bu şarkı.